Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Osmaniye'de üretiliyor. 50 ülke peşine düştü. Bahçe Kaymakamlığı tarafından oluşturulan proje çerçevesinde 40 atölyede yıllık 3 milyon adet üretimi yapılan sıkma kehribar tesbihler Avrupa ve Orta Doğu ülkelerine ihraç ediliyor. Bahçe ilçesini tesbihle özdeşleştirmek istediklerini belirten Kaymakam Aziz Kayabaşı, kaymakamlık bünyesinde kurdukları Tesbih Bahçesi markasıyla dünya pazarında söz sahibi olmak istediklerini söyledi. Osmaniye'nin Bahçe ilçesinde 40 atölyede yıllık 3 milyon üretimi yapılan tesbihler, iç pazarın yanı sıra başta Avrupa ve Orta Doğu'da olmak üzere 50'den fazla ülkeye ihraç ediliyor. Ağırlıklı sıkma kehribar tesbihlerinin yapıldığı atölyelerde ağaç ve diğer taşlardan da üretimi yapılan tesbihler, kaymakamlığın geliştirmiş olduğu proje sayesinde markalaşma yoluna gitti. Kaymakamlığın bünyesinde kurulan Tesbih Bahçesi markasıyla kısa zaman içerisinde dünya pazarında yer bulan tesbihler, e-ticaret üzerinden de dünyanın dört bir yanına gönderilebiliyor. Elde edilen gelirle başta köy okulları olmak üzere okulları yenilemek için kullanılacağını ifade eden Bahçe Kaymakamı Aziz Kayabaşı, proje fikri kaymakamlığımızca yaklaşık 6 ay önce başlatılan bir proje doğrultusundan çıktı. İlçemizde yaklaşık 7-8 yıl önce başlayan sıkma kehribar atölyelerinde üretilen tesbihlerin tanıtımını sağlamak, elde edilen gelirle başta köy okulları olmak üzere okullarımızı yenilemek ve gelişen dünyada özellikle pandemiden sonra hızla büyüyen e-ticaret sektöründe ilçemizde bir e-ticaret kültürünü oluşturmak amaçlarıyla yola çıktık. Kamuda çalışan memurlardan oluşturulan ekip sayesinde ilk önce tesbihbahçesi.com isimli internet sitemizi kurduk. İnternet sitesinden başta Avrupa'da çeşitli ülkeler olmak üzere ihracat yapmaya başladık. İlçemizde atölyelerde üretilen tesbihlerin toptancılar aracılığıyla yapmış olduğu ihracatı, kaymakamlık bünyesinde oluşturduğumuz internet sitesinden yapmaya başladık dedi. Kısa zamanda büyüyerek yılda 3 milyon tesbih üretimine başladıklarını söyleyen Kayabaşı, çeşitli zamanlarda atölye sayısı değişmekle birlikte 40 tane tesbih atölyemiz bulunmaktadır. Burada yıllık 3 milyon tesbih üretilmektedir. Tesbih malzemelerimiz genellikle sıkma kehribar ve katalin malzemelerden yapılmaktadır. Bizim sitemizi kurmaktaki bir amacımız da üretilen tesbih çeşidi ve kalitesini artırmaktı. Bundan dolayı ağaçlardan tesbih üretimi ve satışlarına başladık. Özellikle damla kehribar satışına başladık. Başta Hollanda olmak üzere çeşitli Avrupa ülkelerine tesbih gönderdik. İlçemize kurulu atölyelerde üretilen tesbihlerde başta Kuveyt, Dubai olmak üzere yaklaşık 50 ülkeye ihracat yapmaktayız diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.